Beşiktaşlılardan Cumhuriyetin 100. yılı kutlaması. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun 100. Yıldönümü toplumun her kesiminde olduğu gibi İskenderun Beşiktaşlılar Derneği tarafından da düzenlenen ve protokol ile dernek üyelerin katıldığı kahvaltılı bir programla kutlandı.
Göklerdeki ay yıldız bize armağan. Ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan.
Arsuz'a bağlı Yukarı Kepirsi İlk ve Ortaokulu öğrencilerinin de katıldığı Begonvilla'da gerçekleştirilen kahvaltılı kutlama programı protokol ve dernek üyeleri tarafından yoğun ilgi gördü.
Nerede, nerede, neredesin, neredesin, neredesin? Kalbimize göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden.
Kaymakam Murat Sefa Demiryürek, AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, eşi Arife Tosyalı, Cumhuriyet Başsavcısı Muhammed Mehmet Ünalan ve eşi Ayşe Mine Ünalan, Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, Ticaret ve Odası Başkanı Levent Yılmaz, geçmiş dönem BJK Yönetim Kurulu üyesi İskenderun Beşiktaşlılar Derneği Fahri Başkanı Hakan Daltaban, İGC Başkanı Diyap Atar da programa katıldı.
Efendiler, dünyada her şey için, maddiyat için, maneviyat için, hayat için, başarı için en hakiki yol gösterici ilimdir, fendir. İlim ve fenin haricinde yol gösterici aramak gaflettir, cehalettir.
Yarın saat 9'da gene kaymakamlığımızın önünde kabul ve tebligatlar olacak. Saat 10'da resmi törenimiz olacak. Fener Alayı gerçekleştireceğiz. Ben burada tüm İskenderun halkını davet ediyorum.
Beyaza muhtaç olan bir ülkeyi basmaya, una, şekere muhtaç olan bir ülkeyi dünyanın en büyük 20 ekonomisinden biri yapma mücadelesidir Cumhuriyet. Başardığı birçok iş vardır, başaracağı da birçok iş vardır. Biz birlik beraberliğimizi muhafaza ettiğimiz sürece, kendi içimizde ihtilaflara, ayrılıklara düşmediğimiz sürece, renklerimizle bugün olduğu gibi birlikte var olduğumuz sürece Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının kurduğu bu eşsiz eser dünyanın en büyük devletlerinden biri olma yolunda her zaman kararlılıkla yürüyecektir.
Memleketimizin ve şehrimizin bütün konularında duyarlı bir sivil toplum örgütü, bir çatı kuruluş olarak görüyoruz. Bunu da en güzel şekilde depremde ortaya koydular. Bir kez daha hemşehrilerimiz adına İskenderun'daki Beşiktaşlı kardeşlerimize şükranlarımı arz ediyorum.
Bu yönüyle bugün 100. yılını idrak ettiğimiz bu aziz eseri koruma ve kollama görevi, başta burada bulunan genç kardeşlerimizin, evlatlarımızın olmak üzere bizlerin gelecek nesillere tevarüs ettirmekle, devretmekle, miras bırakmakla en başta mükellef olduğumuz güzide bir müessesedir. Cumhuriyet özellikle bugünlerde Orta Doğu başta olmak üzere dünyada yaşanan gelişmelere baktığımızda elimizde tutarken ne kadar özen göstermemiz gerektiğini bir kez daha idrak ettiğimiz en büyük sermayemizdir.
Ve burada görmekten son derece haz aldığımız minik evlatlarımız Cumhuriyet'in geleceği. Ben size tabii Beşiktaş'ın içinden birisi olarak şunları söyleyeyim. Beşiktaş hiçbir zaman hepinizin bildiği gibi aslında bir saha mücadelesi değil, aslında bir cumhuriyet mücadelesidir. Birlik beraberliğin temsilidir. Cumhuriyetin savunucusudur. Bunun da en önemli mihenk taşları örgütlü yapımız olan derneklerden geçiyor.
Düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal.
Programın onur konukları Yukarı Kepirceli öğrenciler, sundukları gösteriyle konuklardan büyük alkış aldı. Ayrıca Beşiktaş Kongre üyelerine de kartları teslim edilen etkinliğin finalinde ise 10. yıl ile 100. yıl marşları büyük bir coşkuyla seslendirildi.